Türkçe ile İngilizceyi kardeş yaparım. Dinle İngilizceyi kardeş yaparım. Yani sözel ders çalışma saatinin oturumunu ayrı yaparım. Sayısal ders çalışma saat oturumunu ayrı yaparım. Çünkü iki oturum var. Sözel 45 dakika ara, sayısal. Bu tür reflekse kendinizi alıştırın. Şimdi anneniz de akşam eve yemeğe gelecek birisi değil mi? İşte ne önce yani yapı sırası var yemeğin bile. Bu anlamda baktığımız zaman bir not iletti. 500 alan bir öğrenciyle ilgili. Şimdi bu sıralama önemli. Yani ben Türkçe, İnkılap değil, İngilizce, sözel oturum, sayısal oturum. Sayısal oturumda şöyle yapın. Matematikle fen yapın. Branş denemelerinizi 20'ye 20. Bir de fenden matematiğe geçin. Şimdi bazen de hocam biliyorsun. Hocam matematikten başlayın, fenden başlayın. Ben buna karar veremem. Sen yıl içinde yaptığın sistemde neyi sana en seni güvenli bir limana çekmişse onu yapacaksın. Bunu sen belirleyeceksin. Hem kendi kurduğun ölçme sisteminde hem girdiğin okuldaki veya kurslarda girdiğin deneme sınavları. Ve bak bu yılda 2 Kasım Aralık'ı tam tarih bilmiyorum, 6 Aralık mı öyle bir şey. Mutlaka MEB'nin platformundaki LGS 1, LGS 2'lere girin. Ama şöyle ekranda açılacak. Gidip de alıp da böyle ekranda çözmeyin. 2-3 tane kitap az alın, velilere söylüyorum. Renkli printer alın. 2-3 tane kitabı az alın. Bir tane renkli printer alın. Bu platform YKS'de size 9'da da gerekli olacak. Onda da bu sınav sisteminde online diye bir şey yok. Kitapçık, kalem, sil. Şimdi ben 500 yapan çocukları gördüm. Kitapçıklarını tek tek getirdim. Öyle bir sistem yapmışlar ki o 75-80 dakikada ben şaşkınlıklar içerisinde kaldım bazıları. İşte bak şimdi gelmiş Uygar diye bir öğrenci. İlk turda 6 tane boş. İkinci turda o 6'yı da yapamıyor. Onu belki 3'e indirdi benim hatırladığım kadarıyla. Üçüncü turda 3 yapıyor. Şimdi size soruyorum. Bunu o 75-80 dakikalık süreçte bir öğrenci yönetebilir mi? Hayır. Bunu yıl içinde böyle bir sistem kurmuş kendine ve bunu o anda yıl içindeki kurduğu sistemle yönetmiş.
Turlama sistemi çok önemli. Tabi gelecek A, B, C, D kitapçık türüne bağlı, onu anlattım. Baktın C kitapçık çok zor veya A da olur, B de olur, fark etmez, şimdi şartlandırmayayım sizi. Baktın iki soruda terliyorsun, yapamıyorsun. Diğeri sayfayı çevirmiş. Sen daha diğer arkadaşın böyle sayfayı çevirmiş, 5'e geçmiş, sen daha 1'desin. Hemen o soruları analiz yap. Çünkü o 5 dakika stres, terleme çok önemli. Ve bunu da yıl içinde kendini denetle. Bak yine A, B, C, D kitapçık türlerini yükledim. 2026'da MEB yayınladı. Onları bu renkli printerlardan çıkartın, arşivleyin. Ve bakın o tekniğe, C'de olsaydım ne yapardım, A'da olsaydım ne yapardım diye. Turlama önemli. Turlama tekniğinde öğrenci, öğretmen de ilk anda bende de oluyor. Mesela MEB örnek soru yayınlıyor. 10 tane alıyorum renkli çıktıda. Giriyorum. Benim çözümüm 10 soruda 15 dakika kendime veriyorum. Belki 12. İlk turda en az 2 soruyu anlamıyorum. Çok dürüst söyleyeyim. Çeldiricisi güçlü. Atıyorum yuvarlağı. İkinci, anlıyorum ikincisinde. Aynı şey sizin için de geçer. Turlama sistemi ilk okuduğunda kaçırdığın bir cümleyi, görseli eğer ilerlediğin zaman, yapma olasılığını da hissettiğin zaman, stresini de azalttığın zaman, ona döndüğün zaman daha rahatlıyorsun. Ama yine söylüyorum, belki üçüncü kez söyleyeceğim. Bunu o anda idare edemezsin. Kendin bu Ekim ayından Haziran ayına kadar kendi kurduğun sistemle bunu yönetirsin. Yoksa en iyi öğretmenden en iyi yayını çöz. Bu olmaz. Şimdi ders kitapları getirdim. Konudan konuya geçiyorum. Bakın, bu yıl bize bunlar dağıtıldı. Doğru değil mi? MEB'in iç yayını. Bakın, bu adamlar Türkçe'ye çok önem veriyor artık. Ve kendi milli kültürümüzde olan yazarların metinlerini, bakın, bu ders kitabını bir okul öğretmeni, Türkçe öğretmeni derste çok iyi öğrenciyi yönlendirerek yapıyorsa tebrik ediyorum. Çocuklar, konumuz sözcükte anlam. Tak tak sözcük. Hadi bitti, cümlede anlam. Bakın böyle bir şey yok. Bakın burada kaç tane tema var biliyor musunuz? Söyleyeyim mi?
Okuma, milli mücadele, Atatürk, erdemler, milli kültür, bakın temalara uygun gidiyor. Okuma kültürü temasında hem sözlüğü işleyecek, hem cümleyi, hem paragrafı işleyecek. Öğrenciler anladı mı beni? Yine geçtik milli mücadele Türkiye. Bütün konuları orada işleyecek. Çünkü burada anahtar kelimeler var. Ama şu an Türkçe öğretmen arkadaşımız var mı bilemedim burada. Öğretmenlerden Türkçe öğretmen. Hocam dediğim doğru değil mi? 8'de sözcük anlam, haydi cümle anlam. Hep böyle bir şey değil. Tema tema işlenmesi gerekiyor. Ve özellikle zaten maarif sistemleri 5'lerde tema. Bakan çıktı geçen gün yayınların kitapları rezalet dedi. Haklı. Bak, haklı ama. Bir fen kitabı çıkarmış 5. sınıfta. Öğrenme metotlarına bakıyor. Hal değişimi 8'de de var, 5'te de var. Gitsin 8'in kazanımını 5'e almış. Çocuk 8'de öğrenecek onu. Şimdi soruyorum, çaprazlama yapacaksınız ve okullarda. İnsan halleri çaprazladınız mı? Kıvırcık saç, düz saç. Kim çaprazladı? Birkaç bak, parmaklar kalkıyor. Sınavda asla çıkmaz. Çünkü adam yazmış kazanımda. Tek karakter bakımından çaprazlama açmış bendi. Sadece bezeyle çaprazlaması demiş. İnsan, fare, karides yok. O büyük yayın evlerinin, o şakır şakır para verilen hepsinde bu çaprazlamalar var. 7 yıl bu tarihte çıkmadı bu soruda. Sen nasıl bu kazanıma koydun? Bu kazanımı nasıl okudun? Bu kazanımı nasıl anladın? 10. sınıfta da kalıtım var. Orada işleyecekler. Ama yok diyor adam yazmış böyle öğrenme metotlarında sadece bezeyle demiş 8'de. Yani o anlamda bakıldığı zaman mesela ben bu kitabı açın burada bezeyle dışı hiçbir çaprazlama yok. Benim görevim ne? O 75 ve 80 dakikalık süreçte çocuğun önüne çıkacak soruyu koymak. Beni o zaman alkışlayacak. Yoksa adam 10. sınıfın bilgisini vermiş. Bana o çocuğa o yıl ben ne kattım? Onu zaten ileriki dönemde öğreneceğim. Bunu çocuklar için söylüyorum. Yani gidin bu akşam eve 2025'i indirin, çözmeyin. 2024'e bakın, 23'e bakın. Bu adamların tekniği nasıl? Bakın dış görünüş olarak bakın. Dış, şöyle. Hani daha işlemediğiniz konulara giremezsiniz için ama birkaç soruda girersiniz. Mantığı anlayın, çıktıları okuyun. Önüne geldiği zaman bir şeyinde ille de onun üstüne gidip de ah ben bunda kaçık demeyin. Yoksa yok.
Bu da en iyi gösterge burada ders kitapları. İşte bu adamın bağırdığı bu. Bu kılavuz. LGS burada mı yatıyor? Hayır. LGS çok büyük bir bütün. İşte örnek sorusu var, kazanım sorusu var. Buradan adam soru üretiyor. Tabii öğretmenin LGS bakın ders anlatan bir öğretmenle LGS hazırlığı yapan öğretmen aynı değil. Yani kimse de bana darılmaz. Bu farklı bir işçilik. Bak geçen hazırladığım bir soruda neden diyorum o çeldirici oraya koymadım. Onun şeyi yapıyorum. Hani onu düşüneceksin veya çocuğa o çeldiriciyi LGS'de nasıl çıkar diye daha önce göstermek zorundasın. Sınavdan sonra her şey olmuş bir şey oluyor. Herkes beni dinliyor da bu adam çok konuştu demiyorsunuzdur. Şimdi anlatacaklarım şu da var. MEB'in örnek soruları çok önemli. Biz geçen yıl bunlar internette var. Ve ben çoğunu da buradan gösterdim tabii ekranı ve senaryolardan. Bunun için Ankara'ya gittim. Dedim ki bu pandemi döneminde, deprem döneminde dağıtıldı bu çocuklara ücretsiz olarak bu kitaplar da bundan sonra daha da sorular eklendi. Bu dedim bu kitapların telif hakkını alalım. Çünkü basamıyor artık MEB platformda var ama ben hep diyorum ki bakın bu MEB'nin soruları çıkacak ya şimdi 2 Kasım'da. Sakın ekranda çözmeyin. İşte dedim ya 2-3 kitap eksik alın, printer alın. Printer'dan çıkartın tek tek sayfaları. Şöyle yapın sözeli. Şuradan da bir tane şey atın. Ne diyorsunuz? Zımba. Gerçek bir kitapçık gibi, bir matbaa gibi çocuğunuzun önüne koyun. Bu çok önemli. Gidip de böyle çözülmez. Gerçek sınav neyse o şekilde. Ben mesela sınavı çok merak ediyorum. Kazanım mı yapacak, gerçek LGS mi yapacak? Ben bunu çok dürüstçe söyleyeceğim. Şimdi bazı örnek sorulara bakıyorsunuz. Bir yıl ay çok kolay yayınlanıyor. Diyorum bu çıkmaz. Yani çıkacaklar ama bu kadar da kolay çıkmaz. Bakıyoruz zaten öyle. Bir tane bir bakıyorsun zor bir örnek soru yayınlıyor. Ha diyorum bu. İkisinin bir karması olur diyorsunuz. Ben sınavı çok merak ediyorum. 2 Kasım ve Aralık'taki sınavı. İlk defa 2026 LGS öğrenciler için sunulacak. Orada da MEB'in mantığını çok net anlarsınız. Piyasadan çok farklı. Yani şu bazen çıkılıyor işte matematik sorular için, şu sorular için hani yapılıyor ama kimse de MEB'in ayarında soru piyasada hazırlayan yok. Çünkü adamlar çok kişiyle bu soruyu hazırladıkları için çok kişinin emeği var, çeldiricileri, güçlendirici unsurları var olduğu için ondan bu sorular değerli. Bunları mutlaka çıktı alarak yapın. Bu örnek soruları da mutlaka konu bitiminde bakın çocuklar, mevsim oluşumu bitti mi? Üst üste çarpan katlar bitti mi? Bir kahraman doğuyor bitti mi? Kazanım sorusunu çözdün. İyi konu anlatım etkinlikleri yaptın. Kazanımı çözdün. Konuyu iyi pekiştirdin. Bakın açıyorum işte mevsim oluşumu ilgili kaç soru var burada? 2010, 2018'den 2026'ya kadar 83 soru. 4 tane deneme şey. Bunu 20'li 20'li çöz. Kaç yaptı? İşte gerçeği bu olayın. Sonra ikinci konular bitti mi? Mevsim, pardon DNA kaç soru var baktığın zaman bakın burada MEP'in örnek soruları 2018'den itibaren yayınladığı sevgili öğrenciler söylüyorum 110 soru var. Kaç deneme çıkar? 5,5 deneme çıkar. Konu denemesi yapın. Hep konu bitimlerine tik atın. O zaman böyle emin adımlarla ilerlediğini hissedersin. Bu çok önemli. Demin gösterdim ya soruları. İşte onların versiyonları çıkacak. Ama yine söylüyorum, altını çize çize söylüyorum. Bu sınav herkese böyle ellerini açmıyor. Beceri temelli soru çözme yeteneği yüksek olan öğrencileri seçiyor. Tamam hocam bu kadar çalıştık çalıştık. Bütün emeklerimiz boşa mı geçti? Başında söyledim. Hayır. 9, 10, 11, 12. Sağlam temel YKS'de kapılar dar açılan kapı LGS'de, YKS'de daha geniş açılıyor. Yani eğitim ve öğretimde ama bilinçli yapılan, çalakalem demiyorum. Burada en önemli etken yine öğrenci. Öğrenci kendini kandırmayacak. Şimdi ben de derslere giriyordum, çocukları dinliyordum. Şimdi bizi mutlu etsin diye çocuklar da böyle biz de yaptık. Böyle toz pembe, hani öğretmeni mutlu edelim, anladık. İşte hocam 20 soruda 6-7 tane yanlış bile olsa saklayan, yapmayın bunu. Hani bunu belki çok klasik söylüyorum ama bilinçli öğrenci zaten bunu yapmıyor. Bilinçli öğrenci zaten bu sınavda ne yapıyor? İstediği okula giriyor. Bana soru sormak istediğiniz var mı?
Birkaç soru alabilirim. Yine birkaç konuya değineceğim. Biraz size şey.
Hocam şimdi 19'unda sınavımız var ya, biz giremeyeceğiz. Başka bir dershanedeyiz. Ama ben bu online'dan satılanlar var ya, sizin de var.
Mesela bizim sitemizde var. Alıp evde de yapabilirsiniz.
Tamam, onu sisteme girdiğimde o çocuklarla mı yarışacak benim çocuğum, ayrı bir yerde mi?
Hayır, bildiğin sistemden bizim, yani çok da ücretli almıyoruz. Alıyorsun, evde çözüyorsun. Cevap anahtarı bile var.
Tamam, onu çözeceğiz. Aynı sistemde mi derecelendirecek yani?
Hayır, orada şey yok. Yani bunu giremiyorsanız kendinizi cevap anahtarı da konu iki tane. Kendiniz yapıyorsunuz. Yani bunun yapılacak bir şey yok. Hani öyle online.
Tamam, ben onu bireysel
Mesela ben online sınav yapmaya inan yapsam çok para kazanırım. Bak çok net söylüyorum. Ben Türkiye'ye online sınav açsam, şifre de versem çok, ama benim para kazanmak diye niyetim yok. Bak MEBİ diyorum, ben birkaç kitap eksik alın, printer alın, çıktı alın, yapın. Bizim sınavlar İzmir'de çok bölgeler tarafından yapılıyor. Ben de yayınlıyorum, takip edin. Ucu Akademi yapıyor. Eğer alamayanlar da olursa, o gün başka işi var, okulda bir dersi varsa bizim sınavlar sitemizde de var. Bunu hani siz söylediğiniz için yapın, reklam sakın alınmasın. Çok cüz bir rakam alıp evde de o soruları görebiliyorsunuz. Ama ayrıyetten sizin kağıdınızı alalım, öyle bir şey yok.
Yok, benim hedefim zaten bizim kitap çocuk bana gelecek. Ben çocuğu aynı şekilde sınava sokuyormuşum gibi saatini bakacağım. Sonra bana bir şifre verecek.
Nasıl olur biliyor musunuz? İşte o yok. Siz 2025 LGS Google'da var. Puanlama hesabıyla girersiniz, netlerinizi hesaplarsınız. Bir şey söyleyeyim mi? Bakanlık MEBİ yapacak ya 2 Kasım'da sınav. Bak çok güzel bir konuya değindiniz. Kimseye sıralama yapmayacak. Bunu biliyor musunuz? Sıralama zaten şu an yasak. Yasak. Sıralama şu an yasak. Eskiden sınıf anneleri vardı. Çocukları böyle listeler ellerinde geçerdi. Şu an bakanlık ölçme değerlendirmede yasak. Siz şimdi bizler veya bir yayın evleri diyor ki okulda şu oldu, sınıfta şu oldu. Siz 14 Haziran ve yapılacak Temmuz'da açıklanacak sonuçlar elinize kağıdı aldığınız zaman çocuğun sıralamasını görmeyeceksiniz. Yüzdelik dilimini göreceksiniz. %3 oldu, %4 oldu. Yani sıralama yok. Bu sıralama şu an yasak. Mesela ben de gittim Akgün'le çalışıyorum. Çocuklara sıralamayın dedim. Dilimlerini verin. Hatta beni bir okul eleştirdi. X okulu. Hocam dedi, biz dedi sınıfların dedi, şubelerin dedi, şunun bunun dedi, kıyaslıyoruz dedi. Siz dedi bu sınavı doğru yapmıyorsunuz dedi. Başka yayın evleri yapın. Dedim benim yaptığım doğru.
Onların yaptığı yanlış. Şimdi bakanlık diyor zaten denemeleri içeri sokmayın diyor. Bir de ben çocuğu sınıflandıracağım. Burada önemli olan şu. Zaten siz her netin her yıl karşılığı farklıdır. 2024, 2000 yaşın farklıdır şeydir. Onun için bakın çok pratik söylüyorum size. Pratik. Çocuk ölçme sistemini kuracak. 15 mi? 17'ye çıktı mı? Olay bitti. 17'den 19 olay bitti. 18'den 20'ye çıktı mı? Öğrenci bunu kendi hissedecek. Herhangi bir deneme sınavı 5 liralık bu sonu 400 falan var. Şimdi ben çok dürüst konuşayım. Okullarda yapılan deneme sınavlarını sağlıklı bulmuyorum. Çocuklar yan yana oturuyorlar. Zaten herkes bakıyor birbirlerine. Doğru değil mi çocuklar? Bitti. Ben ne yapayım sıralamayı? Kendinden sorumlusun. Aldın bizim kitapçığı, yaptın. Gir 2025'in şeyine, gir 2024'ün puanlamasına. Bak 25'te olsa şu puan, 24'te. Kendiniz de bunu yapabilirsiniz. Yani diyeceksiniz ki çok mu bilimsel? Evet, çok bilimsel. Çünkü o yaptığını en azından kendi gözün görüyor. Hissediyorsun ama X yerde, Y yerde, Z'de bakıyorsun çocuklar yani uçuyor havada şıklar. Bu böyle. Yani ben her zaman kursçuluk döneminde bile şöyle yapardım. Her sınıfa, her öğretmeni gözetmen koymazdım. Gözetmenlik çok ayrı bir işçilik. Bakın bu yıl ne oldu? Bu yıl ne oldu? Öğretmen dağıttı kitapçıkları, yanlış dağıtmış. 15 dakika sonra topladı, sildiler, tekrar dağıttı. Duyduk ya Bursa'da birçok şehir, İstanbul'da oldu 2-3 okulda. Şimdi burada öğretmenin de bu gözetmen öğretmenlerin de çok dikkat etmesi gerekiyor. Yani ben hep gözetmenliği çok kutsal bir görev alırım. Bu işi yapacaksan o görev al. Yapmayacaksan işim var, gücüm var da yapma. Çünkü çocuklar için çok önemli bir saatler ve süreç. Şimdi çocuk ilk defa girmiş. Acaba diyor ki ben olsam hiç toplamazdım kitapçıkları, biliyor musun? Bakanlıkta ona demezdi neden sen bu kitapçıkları doğru dağıtmadın. Orada sadece tutanak tutardı, derdi ki bir yanlışlık oldu ama sınıfta kopya olmadı, bitti. Yani bunu idare etmek de çok anlık bir işte, bu kişilerin becerisine kalıyor. Sınavlarımız böyle. Siz bir soru soracaktınız.
Evet, ben okulda başarısı yüksek.
Ama netlerde düşüşler var.
Okul başarısı yüksek.
Evet ama deneme netleri düşük çıkıyor.
İşte sene toplantının başına geliyorum. Bu sınav farklı bir sınav. Ama şunu bilin, evet okul notları yüksek olabilir, 95'in üzeri olabilir, belki orta öğretim başarı puanı ile iyi bir okula girecek ama siz yine çalışmayı, LGS adına çalışmayı bırakmayacaksınız. Burada süreci doğru idare etmek çok önemli. Doğru idare etmek de stresli bir yönetim doğru değil. Yani hep motivasyonla bu olay gitmeli. Hani bu sınavda 430 olur çünkü deneme sınavlarına bakma hep iki tane yapacak. Deneme sınavlarını kimin yaptığı belli değil. O sınavlar ne kadar doğru, ne kadar yanlış onu siz de bilmiyorsunuz. Onun için kazanımları çok iyi. Konuları çok iyi. MEB'in örnek sorularını kendim çözebiliyor muyum, tek başına çözebiliyor muyum demek çok önemli. Yani bu sistemde öğrencinin kendi kuracağı ölçme değerlendirme sistemi çok kıymetli. Yani o iniş çıkışlar olur. 500 alan bir çocuğun ben 420 ile başladığını bana söylüyorlar. Hocam 370 ile başlayanlar var bu 500 alanlar veya 495, 494 alanlar. Başka söylemek istedikleri var mı?
Ben bir şey sormak istiyorum.
Hemen şöyle alalım.
Öncelikle teşekkür ediyoruz geldiniz ve bizi bilgilendirdiğiniz için. Bu sene 700 küsur birinci çıktı. MEB'in bu yapacağı örnek LGS sınavı sorularıyla hem eline bir veri oluşturup Haziran'da soracağı soru seviyesiyle bunlara göre hazırlamak
Bak onu temin de söyledim. Ben gördüğümde olayı anlarım ama görmedim. Gördüğümde ve istek, evet bunlar kazanım sorusu. Yani böyle sorular %20 çıkar. Ha bunlar evet gerçek bir deneme yapmışlar. Şimdi TYT ve AYT yapıyor. Bilmiyorum YKS yazan öğrenciler geçen yıl başladı. Sorular çok kaliteli. Eğer TYT gibi yaparsa, AYT gibi yaparsa MEB'de LGS'yi mükemmel. Ama yapamazsa da hani daha kazanım, herkese hani mavi boncuk dağıtırsa onu ben çok dürüstçe söylerim.
Ya sonuçta elinde bir